Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi şimdi şöyle bir kendi kümesimi de bir çekelim. Burayı da yeni yaptığım kümeslerden bir tanesi. Akşam canlımız var. Bazı kuşlar var. Bizde duruyordu. Onları da bir çıkartalım abi. Bugün sırf canlı yapmak için kuş çıkartacağım yani, öyle söyleyeyim. Murat abi gel abi. Kapıyı kapat abi istersen. Şimdi abi. Dur abi. Abi şöyle iki tane beyaz çıkartacağım. Yakınlaştır abi kuşlar istersen şöyle. Ha. Şöyle iki tane beyaz. Bunlar bendeydi abi. Bende derken uzun zamandır bende, ayaklarında halkaları var. Yalnız keseceğim. Şöyle iki tane yavrusu da var abi. Bunları da göndereceğim abi size. Bunları da uçuracaksınız abi. Ben gerekli izahları falan yapacağım. Normalde bunlar takım. Bu kuşlarımızı çıkartacağız. İşte ben bunlardan bir çift yavru alayım dediydim. Aldım. Eğer hakkı gelirse, isteyen abim kardeşim olursa size böyle sınıf ötesi bir çift beyaz göndereceğim abi. Sınıf ötesi bir beyaz göndereceğim. Gerekli açıklamaları falan ben akşam yaparım. Burada benim yine kendi kümeslerimden bir tanesi abi. Şöyle yukarıları falan çek abi bak. Buraları hep komple yaptım ben burada. Abi dur şöyle açayım. Yaptım. Şimdi buraların her şeyi tamam. Buraya da işte ayıracağım kuşlar yine. Şimdi abi buradan şöyle bir tane size dişi çıkartacağım abi. Yine bunun ayağında da çelik halka var. Ben bir kardeşimizden aldıydım abi. İsmini söylesem hatırlarsınız. Bunlar bizde ayrılmak için bende kaldıydı bunlar. Bunları da çıkartacağım abi. Daha önceden aldım böyle çelik halkalı. Bilen bilir. Sadece onu söyleyeyim. Onun dışında bir şey söylemeyeceğim abi. Bunlar da böyle bir kan. Bunları buna vuracaksınız. Bunları da çıkartacağım abi. Gel bakayım oğlum. Şöyle bir tane erkek çıkartacağım abi. İhtiyacı olan değerlendirecek abi. Böyle bir tane erkek çıkartacağım abi. Ben izahlarını hep yapacağım size.
Gel bakayım hadi. İyi bir Arap erkeğe ihtiyacı olan bu erkeği alacak abi. İyi bir Arap erkeğe ihtiyacı olan, Arap kuşu seven bu kuşu alacak abi. Benimle hiçbir bağlantısı yok abi kuşların. Benimle hiçbir bağlantısı yok abi. Bu kuşlar uçuyordu. Ben de şu an yatıyorlar abi. Bunlar havadaydı. Ben de şu an yatıyorlar. İhtiyacı olan bu yavruları da alacak abi. Kuşumuz az ama çok sınıf üstü kuş çıkartacağım abi. Bilginiz olsun. Maşallah. Şunları da bir şöyle bir koyayım. Şöyle boz dumanlı perçem, gökbenekli perçem akkuyruk abi. Bu yavrularımızı da çıkartacağız. Bunlar uçuracaksınız abiler. Burada çıkardığım yavrular uçurmak isteyen abilerim, kardeşlerim varsa uçuracak. Kuşlar uçumunu aldı normalde de burada bekliyor abi işte böyle yani. Sonra buradan ne çıkarsak? Sonra buradan bu kadar yeter abi. Buradan bu kadar yeter abi. Şöyle. Ha bu arada kendi kuşlarımdan falan da şöyle mesela birkaç göstereyim size abi. Bu Arap yavrular da büyüttük abi işte. Bunlar da yeni yavrularımız abi. Ha bunları çıkartmayacağız. Şöyle bir bakın istedim. Bak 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 nasıl kızıyor. Bunlar da böyle benim kendi kuşlarımdan abi. Yavrular. Nasıl Murat abi yavrular?
Maşallah.
He?
Maşallah.
Bak amcası. Şöyle kakalarına makalarına bir bak. Yine şöyle. Takkalı da verir bunlar. Bunların babası dumanlı kirli takkalı. Annesi Arap. Bak. Amcası. Daha küçük bunlar. 10 gündür falan burada. Ben biliyorum erken ayırıyorum kuşu. Daha kanatları falan burada. 15 gün sonra bunlar jilet olur. Dur şuradan da atalım. Atalım mı burayı?
Burayı böyle göstereyim, çıkartmayayım abi ya. Evet abi, şunlar yine benim kendi kuşlarımdan. Şöyle abi. Burada da var. Bura benim kendi şahsi kümesim arkadaşlar. Bak bak bak, kızıyor bana. Bunu ben elimde büyüttüm abi bunu da. Beni gördün müydü elime gelir o. <laughs> Evet abi. Ondan sonra kendi uçurduğum burada iki tane. Abi kapıyı açsana. Çok sıcak oldu ya. Bu gökleri uçuruyorum abi. Anlatıyorum ya, kaldırdığım zaman bulut oluyorlar dediğim gökler bunlar abi. Ve ben şöyle söyleyeyim size. Abi şurada uçuruyorum. Şurada abi, hedefim bura. Burada uçuruyorum abi. Burada kuşlar oluyor böyle. Burada kuşlar oluyor. Değil mi Resul abi?
Evet.
Ama ne yapıyorlar? Buraya iniyorlar. Evet. Evet abi, akşamleyin saat 9'da canlımız var. Abi bugün kuşumuz az olacak ama hakikaten çok öz kuşlarla canlı yapacağım. Gerekli izahları falan ben akşamleyin size yapacağım abi. O beyazları vereceğiz. Buradaki dumanlar falan çok mükemmel kuşlar abi. Arap erkek, dumanlı, o yavrular falan normalde çok başarılı kuşlar. Onlar bizde duruyordu öyle. Burayı falan da ben ilk defa çekiyorum size. İşte burası da benim burada kendi şahsi bir kümesim abi. Evet abi, akşam saat 9'da görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.